Uludere'de sınır ticareti yaparak geçinen Kürt kardeşlerimizin bu işi yapmamaları için elli yedi tane katırı kurşunla itlaf edildi.
Kim yapıyor bunu?
E, hayvanların sınır dışından hastalık taşıyabilecekleri ihtimaline karşı uygulama yapılmış. Herhalde devlet yetkilileri.
Olmamış o. Olur mu? Orada sınıra bir bölgeye çekerler hayvanlara. Ha, kurşunla itlaf etmek ne demek ya? Çok acayip bir hareket olmuş. Çok yanlış.
Evet, devlet yapmış.
Olmaz. Yakışıksız olmuş. Kim o aklı verdiyse çok yanlış akıl vermiş. Yani ne kadar garip bir tavır ya. Ya nerede görülmüş böyle bir şey? Değil mi? Oradan koyun, sığır birçok şey geliyor. Veteriner kontrolünden geçirirsin. Hayvanlar ne günah var orada dursunlar. Yine kullansınlar, kullanacaksa başka işlerde kullanabilirler. Hayvanları çekip vurmanın alemi ne? Hiç yakışık almamış. Çok kötü olmuş. Çok büyük hata. Bu kadar katırı katletmek falan yazık değil mi o hayvanlara ya? Siz kaçakçılık yapabilirsiniz. E o zaman katır, o zaman adam kaçakçılık yapabilirsin. Gel sen çıkart ayakkabılarını yakacağım. Niye? Bu ayakkabıyla sen kaçakçılık yapabilirsin. Çıkart elbiselerini yakacağım. Bu elbiselerle gidip kaçakçılık yapabilirsin. Ya böyle mantık olur mu? Hayvanların ne günahı var ya? Dehşet verici bir şey. Bir kere o mağdur arkadaşlara o katırların parasını ödesinler. Çok korkunç bir şey bu. Ne alaka? Kim verdi bu aklı? Ben anlamadım ki bu iş. Tarım Bakanlığı mahkemeden izin istemiş katletmek için. Bu doğru mudur bu ya? E, mahkeme kararı varsa tabii mahkeme kararına bir şey diyemem. Ama bana göre ben olsam böyle bir şey yapmam. Ama mahkeme kararı varsa yani niye mahkeme böyle karar verdi diyecek halimiz yok herhalde.